Tavuklu kuş üzümlü bulgur pilavını denediniz mi? Ben bu tarifi keşfettiğimden bu yana pirinç pilavı zaten kullanmamaya özen gösteriyorum. Haftada iki defa yaptığım bir pilav. Tüm malzemeleri açıklamayı bırakacağım. Önce tavuğumuzu haşlamakla başlıyoruz. Tavuklar haşlanırken kuş üzümümüzü sıcak suyla ıslatıp bekletiyoruz. İki tane orta boy soğanımızı minik minik doğruyoruz. Uygun bir tenceremizin içerisine bir miktar zeytinyağı, soğanlarımızı hafif pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Sırasıyla gördüğünüz tüm malzemelerimizi yavaş yavaş ekliyoruz ama kavurmuyoruz. Sadece karıştırma yöntemi. Şeker eklemeyi unutmayın, çok daha lezzetli bir tat veriyor. Ve tabii ki bu pilavın en güzel lezzetlerinden, en öne çıkan lezzetlerinden biri de yeni bahar. Tüm malzemelerimizi ekledikten sonra tavuğumuzu haşladığımız suyumuzu süzüyoruz ve üzerine ilave ediyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Pişerken o çıtır sesini almadan önce nemli kalacak şekilde pilavımızın altını kapatıyoruz ve yirmi yirmi beş dakika kadar demlemeye bırakıyoruz. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Biz çok beğendik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.